Hazır mısın?
Sabırsızlanıyorum. <laughs> Bu siz misiniz? <laughs> Bu Yasemin mi?
Evet, hiçbir fotoğrafında gülmez.
Niye?
Diş telleri vardı. O kadar dişlekti ki biz evde ona tavşan derdik.
<laughs> Ya insanın inanası gelmiyor. Peki sonra nasıl düzeldi?
İşte diş telleri, tedaviler, tedaviler, tedaviler. Bizden sonra ortodontist Bodrum'dan villa aldı.
Yalnız verilen her kuruşa değmiş. Sen de çok değişmişsin.
Biraz kilo verdim.
İnsanın kardeşi olması çok güzel bir şey değil mi? Ha?
Öyle. Senin?
Yok.
Yani artıları da var, eksileri de var. Eksileri bence biraz daha fazla.
Ben üzülmeyeyim diye böyle söylüyorsun değil mi? Baksana ne kadar yakınsınız. Yani hala da öylesiniz. Yasemin sana çok düşkün. Yani hep seni anlatıp duruyor.
Kötü bir şey söylemiyor değil mi? Ha.
Asla.
Çünkü o hiç duramaz. Yani biri hakkında konuşmak zorunda. Huyu bu, değişmiyor kız.
Doğru. Ama en çok seni anlatıyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Senin hakkında neredeyse her şeyi biliyorum.
Ama bu haksızlık. Ben senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Mükemmel olduğunu söylemen dışında tabii.
Ha, evet. <laughs>
Bir de veli toplantılarında iyi bir izlenim bırakıyorsun.
Sahiden mi? Yani iyi bir izlenim mi bırakıyorum?
Evet. Yani ben birini memnun etmek için yalan söylemem. İyi bir izlenim bırakıyorsun. Hakkımda bir ipucu daha sana. Ben yalanı hiç sevmem. Senin ne işin var burada? Ne yüzle geliyorsun buraya ya?
Ben konuşmak istiyorum.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Çıkar mısın lütfen?
Deniz Doruk'u disipline vermişsin.
Hak etti çünkü. Dışarı çık.
Bak Doruk yaramazlık yapmış olabilir. Doruk şımarıkça davranmış olabilir ama disipline gönderilecek bir şey yapmaz. Bunu sen de biliyorsun. Anlamıyorum. Ama aramızdaki sorun her neyse lütfen Doruk...
Her neyse mi?
Deniz, gerçekten seni zorladığımı düşünmüyorsun değil mi?
Düşünmüyorum. Çünkü net bir şekilde biliyorum. Sen de biliyorsun. Bana tecavüz ettin sen.
Ben sana tecavüz etmedim. Eğer her şey senin beklediğinden biraz hızlı ilerlediyse gerçekten çok özür dilerim. Ama sen bana durmamı söylemedin.
Söyledim. Söyledim, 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 söyledim.
Söylemedin. Söylemedin Deniz. Belki söylemeyi düşündün ama asla söylemedin. Deniz, beni evine sen davet ettin.
Evet ama ben seninle birlikte olmak istemedim.
Ben benimle birlikte olmak istemeyecek birine asla dokunmam Deniz.
Dokundun. Dokundun ama. Her şeyi planlamışsın. Sen benim telefonumdan taksiciye mesaj atmışsın.
Sen attın, ben atmadım o mesajı. Hatırlamıyor musun? Ha?
Hatırlamıyorum çünkü atmadım.
Oh, aklım almıyor. Hoşlandığım bir kadınla çok güzel bir gece geçirdim Deniz. Yapma. Yapma Deniz, sen de biliyorsun ben senin düşündüğün gibi biri değilim. Yapma.
Tam da öylesin. Tam da öylesin ama ben şu anda bunu kanıtlayamıyorum. Dışarı çık, uzak dur benden. Uzak dur benden. Hemen dışarı çık.
Bak belli ki ikimiz de o geceyi çok başka görüyoruz. Ve ortada korkunç bir yanlış anlaşılma var, korkunç.
Yanlış anlaşılma mı? Ne yanlış anlaşılması be? Tecavüz ne demek biliyorum ben. Sen de çok iyi biliyorsun bana tecavüz ettin çünkü.
Ben öyle bir şey yapmadım Deniz, yapmadım ben öyle bir şey yapmadım.
Yaptın.
Bak lütfen yapmadım. Bu söylediklerin yüzünden polis hastaneye geldi. Beni aldılar, saatlerce sorguya tuttular.
Çıkmışsın ama. Bak çıkmışsın bak elini kolunu sallaya sallaya ortalarda geziyorsun. Utanmadan bir de karşıma dikiliyorsun.
Deniz.
Şimdi defol dışarı çık. Uzak dur benden, seni görmek istemiyorum. Dışarı çık, defol.
Deniz bak.
O gün dinlemedin beni, yine dinlemiyorsun.
Deniz, senin aklın çok karışmış.
Defol diyorum sana.
Bunları kafandan uyduruyorsun. Çok karışmış sen.
Defol diyorum sana.
Bütün bunları kafandan uyduruyorsun ama aklını karıştırdığım için, buna sebep olduğum için de çok özür dilerim.
Defol diyorum. Bugün. Bak sana defol diyorum, çık dışarı.
Çok özür dilerim Deniz.
Bugün. O gün sana hayır dedim, dur dedim, dinlemedin beni. Şimdi git diyorum, yine dinlemiyorsun. Defol! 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 Defol!
Ben buraya geldiğim için çok özür dilerim. Gelmemeliydim. Çok, çok özür dilerim.
Defol! Defol! Defol!
Alo.
Sen nasıl ararsın beni ya? Hangi yüzle?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Yazdıklarını gördüm.
Öyle mi? Şaşırdın mı peki? Hiç sanmıyorum çünkü bunları yapan sensin.
Sen nasıl beni böyle iğrenç bir şeye itham edebiliyorsun? Adımı karalıyorsun, buna sessiz kalmayacağım.
Ben de senin yaptıklarına sessiz kalmayacağım. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ben bir şey yapmadım. Ya anlamıyorum, sen ne istiyorsun benden? Ha? Ne istiyorsun? Niye benim hayatımı mahvetmeye çalışıyorsun? Söyle.
Çünkü sen benim hayatımı mahvettin. Mahvetmeye de devam ediyorsun çünkü.
Deniz, şu paylaştığın saçma sapan şeyi kaldırır mısın lütfen? Bak bu kadar rezillik yeter. Benim hayatım söz konusu.
Benim de bedenim.
Oğlum görecek. Ne diyorum Allah'ım, gördü zaten. Yazdıklarını bana o söyledi.
O da öğrendi demek ki babasının nasıl biri olduğunu.
Ya niye öğrendi? Ne oldu ki? Ben senin gözüne nasıl biriyim Deniz? Ha, ne yaptım ben sana?
Ne mi yaptın? Sen bana tecavüz ettin. Aynı yazdığım gibi her şeyi hatırlıyorum.
Ne?
Ben odaya gittiğimde kadehleri değiştirdin. Çünkü bana ilaç verdin.
Ne? Ha Deniz, saçmalıyorsun. Saçmalıyorsun.
Saçmalıyorum öyle mi? O zaman niye kadehleri bulaşık makinesine koydun? Yaptıklarını örtbas etmek için çünkü.
Deniz, sen söylediklerinin ne kadar paranoyakça olduğunun farkında mısın? Ha, bak ben de oradaydım. Ben de ne olduğunu hatırlıyorum. Odaya, bak dinle.
Hayır, hayır, <laughs> hayır, hayır öyle olmadı, hayır.
Odaya geldiğinde dinle. Odaya geldiğinde yanlışlıkla benim kadehimi aldım. Farkında bile değildim. Ben de seni utandırmamak için sesimi çıkartmadım. Çünkü senden hoşlanıyordum. O benim kadehim dur demediğim için suçlu oldum ben şu anda.
Hayır öyle olmadı.
Böyle oldu, böyle oldu. O kadeh, bu kadeh ne fark eder dedim. Sonra gittim kadehleri makineye yerleştirdim. Sırf sana yardımcı olabilmek için. Bu kadar basit.
Bu kadar basit değil, öyle olmadı.
Öyle mi? Emin misin peki? Öyle olmadığına? Ha?
Ne yaptığını sen de çok iyi biliyorsun. Ben de çok iyi biliyorum. Bu işten böyle kolaylıkla sıyrılamayacaksın. Yaptıklarının cezasını ödeyeceksin.
Neyi ödeyeceğim? Bir şey yapmadım. Deniz lütfen. Bak bu söylediklerinden gerçekten emin misin? Ha? İyi düşün. Deniz lütfen iyi düşün. Deniz bak bayağı içmiştin.
Ay, ben böyle şeylere bakamam biliyor musun?
Neden?
Böyle tüylerim diken diken oluyor. Bak toplayan kişi elini kesecekmiş gibi hissediyorum. Bir de ben kan görmeyi pek sevmiyorum. Tabii senin öyle sorunların yoktur kesin.
Yani ama tabii ki hastalığımı kan revan içinde görmeyi tercih etmem.
Haliyle. Hı. Senin var mı peki böyle içini gıcıklayan, tüylerini diken diken eden bir şey? Hani tahtaya böyle tırnak çizersin, için bir kötü olur ya, var mı?
Maalesef yok.
O zaman beni imkansız anlayamazsın. Baksana ben bakmaya bile dayanamıyorum.
Karım böyleydi. Yani bir şey kırdığı zaman ben topla. Çok pardon. Saçmaladım değil mi? Yani ölmüş karımdan bahsedip.
Hı hı.
Çok özür dilerim. Uzun zamandır biriyle çıkmamıştım. Yani daha doğrusu en son karımla çıkmıştım zaten. Üniversitedeyken. Öyle.
Hiç sorun yok. Çünkü benim de durumlar aynı sayılır.
Neyse. Yani kısaca bu akşamdan sonra eğer hala benimle görüşmek istersen senin için de toplayabilirim cam kırıklarını.
Daha ona karar vermedim.
Hı.
Ama çok centilmenceydi. O yüzden seni kahraman ilan ediyorum.
Şeref duyarım.
Sakin ol.
Senin ne işin var burada? Çık dışarı.
Konuşmaya geldim. Bağırma.
Senin de konuşacak bir şeyim yok. Dışarı çık dedim, bağırırım.
Sana bir şey yapmayacağım, konuşacağım.
Çık dedim. Dışarı çık.
Şu kadına bakınca hiç gideri var der misin?
Ya saçmalama, dur duyacak şimdi. Duyacak şimdi, duyacak.
Tecavüzün görüntüleri için tıkla. Tecavüzün görüntüleri için tıkla.
Nereye tıklayacağız kız? Nereye tıklayacağız kız? Tıklayacağız kız? Koskoca doktor hiç bekler misin? Koskoca doktor. Vallahi ben beklemezdim böyle şeyler yapmasını. Böyle şeyler yapmasını.
Bu kadına ne sapıklık yapılır ha.
Bir de utanmadan ifşa etmiş. Bir de utanmadan ifşa etmiş.
Abi kadının da gideri var ha.
Öf sen de zevksizsin ya. Ne gideri olacak şuna baksana. Paçavra gibi. Bitirmek istiyor adam resmen. Kıskançlık var bence ortada. Kıskançlık var bence ortada. Bence ortada.
Ya bence bayağı diyor ama ben söyleyeyim vallahi bayağı diyor.
Ya cerrah ne yapsın ama? Bence dava açın.
Saçmalamayın ya. Adam %100 haklı. Deniz Sungur yalnız değildir.
Kadın haklı beyler. Deniz Sungur yalnız değildir.
Bence de. Galiba en çok bunlardan korkuyorum. Ama hangisinden daha çok korkuyorum diye sorarsan galiba evet hırsızdan. Düşünsene bir anda evde biri çıkıyor karşına. Korkunç. Ama şey de kötü tabii. Eve bir gelmişsin her yer dağılmış altı üstüne dönmüş filan. O da acayip.
Biraz kararsızız sanırım. Ha?
Hayır demek için fazlaca kendimi ele verdim değil mi?
Biraz. Neyse yani herkesin utanılacak sırları vardır.
Bak bu çok iyi geldi. Şimdi bu destek cümlelerini bir itirafla taçlandırmanı bekliyorum.
Ha, kendimi açık etmeyi seven biri değilim sanırım.
Sana bir şey söyleyeyim. Gizem bana hiç çekici gelen bir şey değil.
Ha.
Hı.
Tamam. Anladım. O zaman harika bir sır. <clears throat> Peki. Kapıda kalmaktan korkan biriyim. <laughs> Yani dışarıda kalmak, işte eve girememek. <laughs> Bu yüzden hala bir yedek anahtarı bahçemde duran küçük bir salyangoz <laughs> figürünün altına saklıyorum.
Salyangoz?
<laughs> Evet. Karım almıştı. Benim için biraz sevimsiz bir şey ama evet bahçemde bir salyangoz var.
Güner Hanım. Güner Hanım. Efendim Doruk. Tamam oğlum geldim. Bazen gerçekten bu sorumsuzluğun beni deli ediyor ha.
Yok burada böyle bir kutu. Aşağıda mı? Ha, yatağın altında. 5 tane kutu var oğlum burada. Hangisi?